Buyurun böyle alalım sizi. Selim Bey de birazdan gelir. Ne ikram edelim?
Teşekkür ederim, ben bir şey almayacağım.
Teşekkür ederim. Zaten fazla vaktim yok.
Senin zaten hiçbir zaman vaktin yok ki.
Aynur, insanların içinde yine başlama lütfen.
İzninizle. Siz hayırdır böyle? Koştur koştur.
Bu bizim davamız Irmak Hanım.
Peki. Ama Selim Bey'i bekleyin, olur mu?
Tabii. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Selim Bey'in asistanları mısınız?
Hayır, biz Doğan Bey'in stajyerleriyiz. Ama bu dosyayla da ilgilenmemizi istediler.
Malum, karışık bir dava olduğundan biz de yardımcı olmak istedik.
Sevimli dostumuz bizim için önemli. Buraya onun geleceğini konuşmaya geldik, öyle değil mi?
Ya adama baksana, sanki evcil hayvanından bahsediyor. Böyle bir şey olabilir mi?
Burada bulunan kimse benim neler yaşadığımı bilemez. Burnumda tütüyor yavrum.
Ana yüreği işte.
Onu bizi terk etmeden önce düşünecektin.
Bak ya. Duyan da sadık bir adam sanacak.
Kusura bakmayın, beklettim. İzninizle. Arkadaşlar bir dakikanızı alabilir miyim?
Pardon.